İYİ Parti Antalya Milletvekili Sayın Hasan Subaşı. Şuradan yani hem bir genel değerlendirme rica ederim. Çünkü Sayın Emre'nin de içinde bulunduğu 17 vekil CHP ve Millet İttifakı diyerek yani aidiyetlerini ve bu nedenle böyle bir asparagas haber veya işte Sayın Emre operasyon diye niteledi, buna hedef olduklarını ama kendilerini tamamen bu yolda devam edeceklerini söylüyor. Üç istifa sonrasında Sayın Akşener'in bir dikkat çeken bir yorumu vardı. Sanki bir el CHP ile HDP'yi yan yana bırakmak istiyor, ittiriyor bizi, bunu görüyoruz demişti. Siz bugünkü bu haberi okuduğunuzda ne düşündünüz?
Millet İttifakı'nın çok önemli bir hizmeti oldu. Yerel yönetimlerde doğrusu 3 ay kala başladıkları işbirliği çok güzel sonuç verdi ve hiç beklenmedik şekilde Cumhur İttifakı İstanbul başta olmak üzere büyük şehirleri kaybetti. Tabii ki çok ciddi dikkatleri topladı Millet İttifakı. İyi bir başarıydı. Hele İstanbul'un iptalinden sonra ikinci İstanbul seçiminin 800 bin farklı olması doğrusu Cumhur İttifakı'nı etkilemiştir, travma yaratmıştır, bir panik havası da oluşmuştur. Ondan sonra zaten Cumhur İttifakı'na baktığımız zaman gündemi oluşturmakta da zorlandığını <clears throat> görüyoruz. Ben İnce olayına da şöyle bakarım. Sayın İnce istifadan sonra biz İYİ Parti'den sonra mecliste en çok milletvekiline sahip parti olacağız demesi yanlış algılandı.
Evet.
Aslında doğru bir sözdü. Yani Muharrem İnce'nin 3 milletvekiliyle gelmiş olması doğrusu onu İYİ Parti'den sonraki <coughs> sıraya getiriyordu.
34 olmayacak diyorsunuz yani. Hemen sonrasındaki.
Tabii ki. Fakat toplumda onun algısı, onu söylediğine göre acaba grup mu kuracak şeklinde algılanınca 3'e bir 17'yi de algılar sonucunda eklenmiş oldu.
Görünce haberi böyle aklınıza bir soru işareti oluştu mu?
Ben bir kere, ben siyasetçi olarak benim aklıma gelmedi ama önemli bir kesimin aklına gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de artık her şey birbirine çok karıştığı için bunları ben normal karşılıyorum. Ama kendi partimden, İYİ Parti'den Muharrem İnce'ye ya da başka bir partiye gidecek hiçbir arkadaşımın olmadığını bugünkü tabloda çok iyi biliyorum.
İYİ Parti'den de olacağı iddiası var.
Ben onu kendi adıma söyleyebilirim. Yani İYİ Parti'de böyle bir şey olmayacağını söyleyebilirim. Ama CHP'de de Sayın Emre'nin söylediklerine katılıyorum. Muharrem İnce 40 yıllık siyasetçi ve CHP'ye hizmet vermiş bir siyasetçi. Cumhurbaşkanı adayı olmuş, önemli oy almış ve önemli mitingler yapmış, büyük başarılar oluşturmuş Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Bir siyasetçinin ondan sonraki seçim kaybından sonraki durumunun iyi yönetilmesi gerekirdi. Fakat siyasi partilerde ben 40 yıldır siyaseti takip eden bir kişi olarak siyasi partilerde, her siyasi partide bu tür şeylerin iyi yönetilmediği zaman istifalara neden olduğunu bilirim.
CHP'nin iyi yönetmediğini mi düşünüyorsunuz?
Ha, Türkiye'de örneğini söylemek gerekirse rahmetli Demirel'in bu konuyu iyi yönettiğini de bilirim. Yani karşısına çıkanları, eleştirenleri büyük bir hoşgörüyle yakınına alıp onları onore edip travmalarını atlatmalarında ve olayı yönetmekte önemli bir mahareti vardı. Ama onun dışında bunun ben hemen hemen bütün partilerde ve bütün liderlerde bu tür şeyleri yaşandığını gördüm. İstifaların olmasında bir parti siyaset, bu Türkiye'nin dinamik siyaseti ve karmaşık gündemi içinde ben bunları çok olağanüstü görmem.
Görmüyorsunuz.
Her partide bunlar olabilir ve olacaktır. Bir de dünya ve toplum İYİ Parti'de de oldu.
Ama İYİ Parti'de olmayacak diyorsunuz. Gruptan olmayacak.
Değil mi? Geçtiğimiz haftalarda birkaç arkadaşımızı keşke kaybetmeseydik ama biz de birkaç arkadaşımızı kaybettik.
Onu soracağım. Evet. Son bir 7 aylık süreçte oldu.
Bütün partilerde bu oldu. Hatta AK Parti gibi çok güçlü bir iktidar partisine baktığımız zaman Cumhurbaşkanlığı yapmış bir Abdullah Gül'ün, başbakanlık yapmış bir kişinin, başbakan yardımcılığı yapmış bir kişinin, meclis başkanlıkları yapmış önemli siyasi aktörlerin karşılarına geçtiğini, bizim gittiğimiz yol yol olmaktan çıktı diye ciddi eleştirilerle ayrıldığını, hatta başka partiler kurduğunu görüyoruz. Onun için bunları bugünün çok hızlı değişen toplum yapısında, dünya yapısında zor ayak uyduran ve aynı ölçüde siyasette bu dinamikleri takip edemeyen partilerin, ki partiler çok geniş katılımlı, çok geniş fikirleri bir arada toplayan, yüz binlerce üyesi olan önemli kitleler.
Evet.
Onları aynı hızda dönüştürmek zor olmadığı için kırılanı, darılanı, ayrılanı olabilir. Ama bunlar ayrılırken ben biliyorum ki kendi ilimden örnek verebilirim. Yüzlerce, binlerce üye kaydı olduğunu görüyorum son aylarda. Ve bunu Türkiye genelinde de partilerin, sadece bizim değil birçok partinin de üye kaydı olurken birkaç istifanın da olduğunu görmek çok şaşırtıcı değil.
Sizin ilinizden bir genel başkan yardımcısında yine ayrıldığı, Tuğba Hanım'ın ayrıldığı bir süreçte yaşadık.
Evet, evet.
İYİ Parti cephesinden.
Evet, tabii, tabii. Geçmişte biz de yaşadık.